Klas bir maç. İkinci yarıda biraz zorlandı top yapmakta ama yorgunluğun etkisi de var. Bugün EGEM S K takımı Balıkesir İvçam takımı yenmeyi başardı. üç golün sahibi. Döndüm Yusuf Hocama. Yusuf Hocam klas goller ama kaçırdığın golleri ne yapacağız? Lütfen bunu sen söyle.
Gol, gol kaçacak, yapacak bir şey yok da. Takım arkadaşlarıma çok tebrik ediyorum. Güzel bir maçtı. Rakip de çok centilmendi. Herkesin ayağına sağlık. Buradan bir de F C Asya N Y takımı kaptanı Orkun'a sesleniyorum. Bizim neydi?
Egem.
Ha, EGEM S K ile maç yapsın, yapmasını istiyoruz.
Maç yapmasını istiyoruz.
O da size dün yolunuz açık olsun dedi. Sizin de yolunuz açık mı?
Yolumuz açık. Gümüş kupaya hedefimiz, talibiz.
Talibiz.
Onlar da altın kupaymış galiba. Herhalde aynı e, konferansta oynayamayacaksınız galiba.
Aynı.
Bakalım neler olacak. Teşekkür ederiz hocam. Gökhan hocam.
Evet.
Sendeyiz. Defansta güzel hamleler yaptın. Eski takımın artık yeni takımın EGEM S K. Neler düşünüyorsun hem maçta hem de bu konuyla ilgili?
Öncelikle takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Çok güzel mücadele ettik. Ee, iş yorgunluğuyla beraber. Ee, yaklaşık tabii ki.
Bu saatte.
Yani bir de bu sahayı vurmakta biraz zorlandık. Yusuf kardeşim yine üç golle gol krallığı iddiasını yine devam ettirdi. Güzel mücadeleydi, temiz mücadeleydi. Dediğim gibi yorgunluktan dolayı biraz böyle ağır bir mücadele oldu.
İkinci yarı.
İkinci yarı biraz düştük zaten performanstan. Ee, Yusuf arkadaşımın dediği gibi buradan Orkun Yıldırım'a sesleniyoruz. Hani derler ya maçan yerse, ben demiyorum kupayı yerse Yusuf, şey Orkun Yıldırım. Seni takıma karşı rakip olarak bekliyoruz.
Evet, bizim seviyemiz belli bu arada.
Evet, bizim seviyemiz belli. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Bundan sonraki maçlarda başarılar. Sağ ol.
Sağ olun.
Sağ olun.